Bunların konuşulması lazım çünkü işte şeyden bahsettik mesela bir ailenin mutluluğu vesaire. Bunlar hep buna bağlıdır.
Doğru, doğru söylüyorsunuz.
Evet.
Menopozla ilgili de çok soru geldi. Menopozu nasıl daha kolay atlatabiliriz diye. Hatta menopozdan sonra hormon ilaçları almalı mıyız, almamalı mıyız diye. Menopozla ilgili de sorular var. Menopoz ve premenopoz.
Hı hı. Şimdi menopozla ilgili olarak bu menopoz ilaçlarının meme kanseri yaptığı doğrultusunda bir şey çıktı. Yani veri elde edildi ama bu veri sağlıksız bir veriydi. Demin baştan konuştuğum gibi.
Hı, evet.
Esasında bu çok hani Amerikan toplumunda yapılan bir çalışmaydı. Buna bağlı olarak da biz eskiden çok menopoz tedavisi sıklıkla yapardık ve ben kadınlara çok faydası olduğunu da inanıyorum. Ve biz bu tedavileri yüklenirdik. Fakat son zamanlarda, bu son zamanlar derken yani birkaç seneler oldu. Bu tedavi işte bu meme kanseri yapıyor dedikodusuyla hastalar da korktuğu için ötelendi. Fakat şimdi tekrar geri gelmeye başladı.
Hı hı.
Çünkü kadının, insanın daha doğrusu yaşam süresi uzadı. Yaşam süresi uzadığı için kadının ihtiyaçları şu olmaya başladı. Mesela menopoz döneminde en önemli problem kemik yoğunluğunun kaybıdır. Kemik kayıpları şundan dolayı problem. Kemik kayıplarında kadının tabii iskeleti çöküyor. Yani bu olmasın diye en azından bir miktar bence hani hormon tedavisi vermek çok çok önemli. Biz mesela bunu 2 yıldan 5 yıla kadar güvenli kullanabiliyoruz. Yani menopoza giren kadında bu süreyi uzatabiliyoruz. Ve kemik yoğunluğunu koruyacak ilaçlar veriyoruz, egzersizler veriyoruz. Dolayısıyla kadının kemik yoğunluğunu koruyarak sağlığını mesela spor yapmasını istiyoruz. Kilosunu, beslenmesini hani ona göre organize ediyoruz. Bir de doğal östrojenler var. Bunları da kullanıyoruz. Aynı zamanda D vitamini gibi, kalsiyum gibi ek mineraller kullanıyoruz veya vitaminler kullanıyoruz. Çok da yani kadınları en azından yaşlanmalarını engelliyor. Yani bizim şeyimiz gene düşürdüm. Çünkü tutmak zorunda kaldım.
Ha, oradan çıkınca.
Kaçırdım.
Tamam hocam, zaten çok az kaldı vaktimiz de.
Oradan hatta vardı, ziyanı yok.
Daha fazla yormayacağız sizi.
Şimdi yok estağfurullah. Menopozda yani benim önerim, biz şimdi şöyle bir kavram gelişmeye başladı. Öncelikli olarak mesela çocuk hastalıkları bölümüne gittiğiniz zaman orada bir sağlam çocuk polikliniği vardır. Yani çocuk sağlam da olsa aşıya gelir.
Hı
İşte çocuğun diğer şeyleri yapılır. İşte tetkikleri yapılır. Boyuna kadar, kilosuna kadar oldu. Gelişimi nasıl, bunlar takip edilir. Ben mesela bugüne kadar jinekoloji polikliniklerinde sağlam kadın polikliniği görmedim.
Yani dolayısıyla şimdi bizim bir görevimiz de hekim olarak hastayı, yani bir kadını hastalanmadan önce görmek ve kadını korumak şeyden, yani hastalıktan korumak. İşte demin bahsettim, doğum kontrol hapları kanserden koruyor, anemiden koruyor, kansızlıktan koruyor veya işte hani ek yararları var, ağrıyı gideriyor, sivilceyi gideriyor, tüylenmeyi gideriyor.
Hı hı.
Ya o kadar çok yararı var ki bu nedenle mesela koruyucu ilaçlardır normalde doğum kontrol hapları kadını. Ve o nedenle de tercih ederiz. Menopoz da böyle. Yani bir kadın niye durup dururken yaşlansın? Yani biz onu nasıl söyleyeyim hani çok ileri yaşlara kadar hem cinsel aktivitesini koruyacak, hem fizik görünümünü hani koruyacak, hem estetiğini koruyacak ve yaşam kalitesini artıracak işler yapıyoruz menopoz tedavisinde. Dolayısıyla menopoz tedavisi aynı zamanda mesela bu kadınlarda vajinal kuruluk oluyor. Ağrıdan bahsettiniz. Mesela vajinal kuruluk da bu kadınlarda sıkıntı yaratıyor. İşte onları gidermek, cinsel hayatlarını uzatmak.
Peki hormon tedavisiyle hem o vajinadaki kuruluk hem de o bütün o kemiklerdeki olaylar sona mı ermiş oluyor ya da ertelenmiş mi oluyor?
Sona ermiş oluyor. Bir de tabii sona ermiş derken biz bu şikayetleri azaltıyoruz. Ya da en az düzeye indiriyoruz.
Hı hı.
Kadının diğer sağlık sorunlarına da bakarak tabii varsa. Bir de tabii bu kadınlarda en önemli problem ateş basmaları. Bu bazen çıldırtacak derecede taşıyor.
Ha,
Ateş basmalarını illa hormon vermek zorunda değiliz. Başka ilaçlarla da tedavi ediyoruz. Hani o gergin, sinirli oldukları dönemleri ateş basmalarıyla, ateş basması dönemlerini tedavi edebiliyoruz. Ondan dolayı hani bence kadının esasında en çok bize ihtiyaç olduğu zaman menopoz dönemidir.
menopoz zamanı.
Tabii çünkü kanser riskinin arttığı dönem. Mesela meme kanser riski artar. Hani biz onları yılda bir göreceğiz ki bu tür şikayetlerden, meme kanserinden veya işte diğer kanserinden, rahim kanserinden koruyacağız. Tedavisi görmenin veya hekime bu amaçla gitmenin nedeni menopozun semptomları veya kemik erimeleri değildir. Aynı zamanda bu şikayetlerden de korumaktır. Çok güzel mesela östrojenli vajinal kremler var. Bunları veriyoruz, işte daha rahat ilişkiye girebiliyorlar. Vajinanın şey olmasını sağlıyoruz. Böyle hani yaşlılık döneminde kadında sertleşir, kurur, kızarır, çatlar ilişki sırasında bunları engelliyoruz. Yani çok faydası var şeyin bu menopoz tedavisinin veya kadının menopoz döneminde hekime gelmesinin.
Bu da mesela bizde çok bilinmiyor. Yani kadın işte ondan sonra ben nine oldum, babaanne oldum falan ama öyle değil işler. Yani öyle değil işler.
Öyle değil işte. Daha bilinçli bir şekilde yaşamak gerekiyor. Hani menopozu da, premenopozu da.
Yani yaşamı güzel hale getirmek, kalitesini arttırmak, işte bunlar hakikaten çok çok önemli. Biz tabii şimdi hekimliği artık böyle de yapıyoruz. Yani şey de yapıyoruz. İşte bunların bize gelen hastaların yaşam kalitesini, daha sonra olası hastalıklarını, bunların işte nasıl olacaklarını, biz bunlar için ne tür önlemler alabileceğimizi, bütün bunları hani değerlendirerek kadına daha iyi bir yaşam şansı sunmaya çalışıyoruz. Ama bu işte biraz doğum kontrol hapları benim şeyimdir. Yani hassas olduğum bir konu. Dönüp dolaşıp oraya gidiyorum. Bizim mesela bu bütün Avrupa ülkelerinde kullanma oranı %40-50. Yani sokaktaki iki kadından bir kullanıyor. Afrika ülkelerinde mesela %17-18 rakamlar. İran'da bile bu oran %16. İran'da bu şey nedenlerden dolayı, yani inanç falan şu bu idari nedenlerden dolayı doğum kontrol hapları yasaklanmış durumda ama kadınlar akıllı. Bunu yani bir şekilde ek yararlarından dolayı yazdırıyorlar doktorlarına. %16 oranında kullanıyorlar İran'da. Türkiye'de kaç oran tahmin edin? %5-6.
Aa,
Yani ve de hani bu kadar yararlı bir ilacın oranı %5-6. Bu da işte bütün bu internet kirliliği, işte kötü bilgi, tam tersine mesela kanser yaptı, işte kısırlığa neden olduğu, asla kısırlığa neden olmaz. Bıraktığınız zaman bir yıl içerisinde doğurganlık oranı, bir kadın normal doğurganlık oranı içerisinde kalır. Ve bıraktıktan 2 ay sonra doğurganlık geri döner. Yani bunların mesela kısırlık yaptığı, işte bunların kanser yaptığı, tam tersine söylediğim gibi tüylenme yaptığı.
tüy yaptı falan. Bunların hepsi efsane.
Efsane. Biz bilakis mesela bunları hani tüylenmede kullanıyoruz. Hani tüylenmenin tedavisinde kıllanma şikayetleri oluyor genç kızlarda. Özellikle bu polikistik over sendromu hastalarında. Bunlarda bu ilaçları kullanıyoruz. Dolayısıyla yani doğum kontrol haplarının böyle ek yararları varken, menopoz tedavisinin böyle tatlı tarafı varken, hani bir sürü kilolar alıp, torunu kucağına alıp, işte pencerede her gün şey beklemek, nasıl söyleyeyim, hayatın bitmesini beklemek bence doğru bir yaşam, yani çağdaş kadının yaşam tarzı olmamalı.
Doğru.
Sporla, şeyle, nasıl söyleyeyim, hobileriyle, işte kendi hayatını yaşayarak, başkalarının hayatını değil, kendi hayatını yaşayarak ilerlemesi lazım. O nedenle de mesela işte demin onu konuştuk. Ben gençlere diyorum ve çok güveniyorum.
Onlar mesela bunlara çok açık. Yani sıkıldıkları şeyleri yapmıyorlar. Bizde öyle değil ki biz.
Doğru, doğru. Bizde öyle değil, doğru.
Bizde mesela eve bir misafir gelir, mecbursun oturmaya yanında. Yani o gidene kadar. El öptürürler falan.
Doğru.
Bunlar da güzel adetler ama şimdi mesela bakıyorum diyorlar benim işim var diyor. Ben işte şu saatte benim programım var diyor internette diyor. Şurada gitar çalıyorum diyor.
Ya da açıkça söylüyor, ben bugün onunla görüşmek istemiyorum anne baba falan diyor yani. Hani o da son derece açık bir şekilde.
Tabii, tabii. Son derece açık bu şeye kalıyor. Dolayısıyla yani böyle tatlı tarafı var bu işlerin. Yani bana göre hani bir kadının, her insanın kendi hayatını yaşaması lazım ve bunun için de sağlığını iyi koruması ve araştırması lazım.
Anladım.
Yani ben iyi bakması lazım.
Kendine iyi bakması lazım.
Bu benim sloganım zaten. Kendinize iyi bakın. Yani bu, evet, yani kendinize iyi bakın.
Ay çok güzel bir sloganmış hocam.
Çünkü hayat hani verilmiş bir hediyedir. Bunun biliyorsunuz bir şeyi vardır.
Aynen öyle.
Geçmiş geçmiştir. Geleceği kimse bilmez. Ama gün bugündür. Bugünü yaşasın insanlar. Ve bu da tabii sağlığı doğru aramak, doğru adreste aramak, doğru yerde aramak ve her duyduğuna inanmamak, bu şehir efsanelerini bir kenara koymak, nedenlerini araştırmak, işte komşuma böyle oldu bana da böyle olur mu dememek.
Doğru.
Yani komşum
Doğru. Doktora gidip doktora gerçekten konunun başına gelirsek merak ettiğin şeyi doktoruna güzel bir şekilde sorabilmen, açık yüreklilikle sorabilmen ve en doğrusunu hekiminden, doktorundan öğrenmen gerekir.
aynen. Şimdi mesela atıyorum şöyle bir örnek vereyim. Bir adam bir kahve içiyor. Bir kadeh, yani daha doğrusu bir fincan kahve koyuyorlar önüne. İçerken düşüp ölüyor. Şimdi biz şunu mu diyeceğiz bunun için? Yani bu adam kahve içerken düştü öldü. Bak komşu öldü, sen de kahve içme düşer ölürsün mü diyeceğiz. Tesadüf bir kalp krizi geçiriyor. Şimdi mesela doğum kontrol yapıp birinde bir yan etki yapıyor. İşte bilmem kimde ve bunlar daha çok duyuluyor yararlarından ziyade. Diyorlar ki mesela bilmem kimin kızı kullandı, onda bu oldu. İşte kullanma bak bilmem kim ablan kullandı kanser oldu. O kanser zaten olacaktı. Yani hap kullandığı için değil. İşte bütün bu kirli bilgi, bir de komşuyu örnek almak. Mesela gelir hasta, arkadaşım böyle kullanıyor, siz bana niye vermiyorsunuz? O zaman yani arkadaşa hekimlik yaptıracağız, çaresi yok. <laughs> Onun için bu bilgi hani bu şekilde değil, daha çağdaş.
<laughs> Doğru.
Hekiminize güvenerek kendini teslim edin.
Evet, evet.
Bu şekilde
Doktor Google'a değil, komşuya değil, gerçekten hekiminize gidip hekiminize danışmanız gerekiyor.
ilerliyor. Değil, işin profesyonellerine sorsunlar. Biz de mesela onlara bu doğum kontrol haplarının yararlarını, ne kadar hayatlarını şeye nasıl söyleyeyim uzattığını, ne kadar yaşam kalitelerini arttırdığını, bunları tek tek anlatıp dinleyip hangi hastanın, hangi kadının daha doğrusu kullanıp kullanmayacağı konusunda çok ayrıntılı bilgiler verip onları daha sağlıklı yaşatabiliriz.
Aynen.